Anne, hadi. Tıkıdık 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 tıkıdık. Kızım ama ben çok yoruluyorum böyle yaparken. Ay ay. <laughs> Ama çok güzel anne. Tıkıdık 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 tıkıdık. Kızım bacaklarım koptu. Biraz da baban yapsın.
Gel kızım hadi gel gel gel. Dıgıdık dıgıdık yapalım gel.
Haydi baba. Hop.
Dıgıdık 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 dıgıdık. Dıgıdık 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 dıgıdık. Çekilin çekilin. Atlı Chelsea geliyor.
Tıkıdık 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 tıkıdık.
Tıgıdık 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 tıgıdık.
Bence Chelsea'nin gerçek bir ata binme zamanı geldi. Evet, evet. <laughs>
İşte bu iyi fikir. Seni gerçek bir ata binmeye götüreceğim Chelsea.
Yaşasın. Oy, dur baba. Ay çıkamadım. <laughs>
Hadi bakalım.
İyi eğlenceler. Baba, baba, atın güzelliğine bak. <laughs>
Evet kızım, gerçekten çok güzel bir at.
Ata bineceğim, ata bineceğim. Şimdi bineceğim, şimdi, şimdi, şimdi. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldin küçük hanım. Ata binmeden önce bu kaskı takman gerekiyor.
Hoş bulduk. Kızım, bu senin güvenliğin için.
Bu kaskı çok sevdim. Dikkatlice binebilirsin. Hop. <laughs> İşte bindim. Buradan sıkıca tutun. Hazırım ben, hazırım. Hadi bakalım, gidiyoruz. <laughs> Tıkırık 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 tıkırık. Yuhuu!
Aferin benim kızıma. Aferin, aferin Chelsea.
<laughs> Ata binmek çok güzel.
Siz hiç ata bindiniz mi? Görüşürüz.